İslamiyet Kerbela'da doğduğu topraklara Hicri altmış bir yılında gömülmüştür. Ondan sonra yeryüzünde bir İslamiyet'ten bahsetmek mümkün değildir.
Kürsü T V'den herkese merhabalar. Yeni bir yayına tekrar beraberiz. Bu haftaki konuğumuz her zaman olduğu gibi araştırmacı yazar, ilahiyatçı Sayın İhsan Eliaçık. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam bu haftaki sorum Kerbela. Kerbela olayı nedir hocam? Muaviye ve Yezid kimdir? Hazreti Hüseyin'i niye katlettiler?
Evet, şimdi Kerbela günleri Muharrem günleri oluyor aynı zamanda. Şimdi Muharrem günlerindeyiz. bir Muharrem ile on iki Muharrem arasında yas-ı matem oruçları tutuluyor. Özellikle Şii ve Alevi çevrelerinde bu günler özel yas günleri olarak geçiyor. Bunun önemi veya değerlendirilmesi nereden geliyor? Hazreti Hüseyin, yani Peygamberimizin torunu Hüseyin, bir Muharrem'de Medine'den yola çıkarak on Muharrem'de Kufe önlerindeki Kerbela'ya gelmişti. Çünkü onu Kufe şehrinden çağırmışlardı. O da onlara güvenerek Medine'den kalkıp Kufe'ye doğru gelmişti. Neden Medine'den çıkıp Kufe'ye doğru yol almıştı? Çünkü Kufeliler kendilerine mektup yazarak artık zulmün ayyuka çıktığını, Emevilerin ve Yezid'in zulmünden iyice bizar olduklarını ve Kufe'de geniş bir halk kitlesinin kendisini beklediğini, Kufe ileri gelenlerinin kendisini desteklediğini, eğer Medine'den kalkıp Kufe'ye gelirse bu Yezid idaresine son vermek için büyük bir hareketin başlayabileceğini söylemişler ve ona çuvallar dolusu mektuplar göndermişlerdi. Hazreti Hüseyin de bunun doğru olup olmadığını araştırmak için Kufe'ye elçiler göndermişti ve bakın bakalım bunlar doğru mu söylüyor, bu mektupların aslı var mı, Kufe'de durum nedir, gidin bir inceleyin diye oraya elçiler göndermişti. Ve o elçiler de gittiklerinde durumun hakikaten anlatılan gibi olduğuna dair haberler göndermişler. Bunun üzerine Hazreti Hüseyin Medine'den yola çıkarak Mekke'ye doğru yol almıştı. Yanında ilk başladığında kervan halinde Medine'de altı yüz kişi kadar vardı. Bunların birçoğuna Medine'de Hazreti Hüseyin kendi rızalarıyla gelmek istiyorlarsa gelmelerini söylemişti. Çünkü bu yolun sonunun onlar için bir acıya dönüşebileceğini fark etmişti. Ve eğer tam gönüllü değilseniz, tam rızanız yoksa, bana inanmakta tereddüt ediyorsanız veya Kufelilere inanmakta tereddüt ediyorsanız bunlar bizi yarı yolda bırakır falan diye o zaman geri dönün demişti ve yolda böyle geri dönenleri çıkarsanız nihayetinde yetmiş seksen kadar bir kafile kalmıştı. Bunların da büyük çoğunluğu kadınlar ve çocuklardan oluşuyordu. Silahsızdılar. Savaşma amacıyla bir ayaklanma planı çerçevesinde silahlı gruplar halinde Medine'den çıkmamışlardı. Kufe'ye geliyorlardı sadece.
İşte Kerbela denilen yere gelince orada önleri kesildi ve Kufe'ye giremeyecekleri, burada beklemeleri gerektiği söylendi. Çünkü etrafında Kufe valisinin emrinde ve Yezid'den talimatlar alan o bölgenin komutanı kafilenin etrafını sararak beş bin kişilik bir orduyla onları durdurdu ve o çölün sıcağında susuz bir şekilde, sular bitince su da vermediler. Orada bekleyeceksiniz dediler ve Hüseyin'le karşılıklı görüşmeler yapmaya başladılar. Hazreti Hüseyin kendisine yapılan bazı teklifleri geri çevirdi. Teklifleri geri çevirince de dananın kuyruğu koptu. Çünkü kendisine şöyle demişlerdi: biz senden Yezid'e biat etmeni ve bunu ilan etmeni istiyoruz. Yezid'in de senden istediği budur. Yezid'i İslam dünyasının halifesi olarak kabul edip, bunu kabul etmekle de kalmayıp bunu ilan etmesi isteniyor. Onlar bunu kullanacaklar ve diyecekler ki işte gördünüz, peygamberin torunu Yezid, Emevilerin halifesi Muaviye'nin oğlu Yezid'e biat etti. Meşru halife, peygamberin yerine geçen halife Yezid'tir. Tüm İslam dünyasına bunu tellallar çıkararak, hatta tellalları bile hazırlamışlardı, duyuracaklardı. Hazreti Hüseyin ise onlara üç teklif götürdü. Bir, bırakın uzak diyarlara gideyim. Orada Müslüman olmayanlarla uğraşayım. Onlara İslam'ı anlatayım da Müslümanlığa geçmelerini sağlayayım. Müslümanların birbirini kırmasını, doğramasını, birbirine acı çektirmesini istemiyorum. Bırakın sınır boylarına gideyim dedi. Kabul etmediler. İkincisi, daha önce birincisi bırakın Medine'ye geri döneceğim dediler. Çünkü Kufe'den haber geldi ki hepsi vazgeçmiş. O çuvallar dolusu mektup gönderenler, seni bekliyoruz, yüzlerce kişi meydana toplandı filan diyerek Hazreti Hüseyin'i çağıranların hepsi evlerine çekilmiş ve kimse dışarı çıkmıyor ve Hazreti Hüseyin'e destek vermekten ötleri kopuyor. Çünkü çeşitli şekillerde vazgeçirilmişler. Kimi kabile ileri gelenlerine para dağıtarak, kimi öne çıkanları kışkırtıcı olarak gördüklerini öldürerek, kimini korkutarak, damdan aşağı atarak, çeşitli yöntemlerle Hazreti Hüseyin'i destekleyen Kufelileri korkutarak paniğe kaptırdıkları ve evlerinden dışarı çıkamaz hale getirdiklerini görüyoruz. Hazreti Hüseyin de bunu görüyor. Madem diyor beni kimse desteklemeyecek, aslında çok da gerçekçi de birisi. Öyle bir hayalin peşinden falan gitmiyor yani. O zaman diyor bırakın ben Medine'ye geri döneyim. Beni burada niye tutuyorsunuz? Yani destekleyeceğiz dediler. Desteklemediler. Vazgeçmişler. Vazgeçmesince ben bu yanımdaki kadınlarla ve çocuklarla yetmiş seksen kişiyle mi Yezid'i devireceğim? Bununla zaten hiçbirinin elinde silah yok. O zaman bırakın geri dönüp gideyim dedi ve bu teklifi kabul etmediler. Sonra uzak diyarlara gideyim dedi. Onu da kabul etmediler. O zaman dedi Yezid'e bir heyet gönderin Yezid'in sarayına. Tam ne istiyor ya? Derdi nedir? Benden ne istiyor? Bunun niyeti nedir? Bunu tam öğrenmek istiyorum. Siz bir şeyler söylüyorsunuz da gerçekte bu onun isteği mi değil mi tam belli değil. Kendi elemanının da bulunduğu bir heyetin Yezid'e gönderilerek maksadının, amacının ne olduğu, ne yapmaya çalıştığını sormak istedi. Bunu da kabul etmediler ve dediler ki o bize amacını ve maksadının ne olduğunu söyledi. O diyor ki Yezid bana biat edecek. Beni halife olarak kabul edecek. Kabul etmesi yetmiyor, ilan edecek. Biz de bunu bütün İslam dünyasına duyuracağız. Hüseyin Yezid'e biat etti. Ey millet! İslam dünyasının meşru halifesi, Hüseyin'in de kabul ettiği ve biat ettiği halifesi Yezid'dir. Ona itaat edin diyeceğiz. Yani mevzu budur. Bunu kabul ediyor musun, etmiyor musun dediler. Hüseyin'in yapmış olduğu teklifleri geri çevirdiler. Alternatif olarak ona bu teklifi getirdiler ve o da bunu asla kabul etmeyeceğini söyledi. Ölebileceği, yanındakilerin de öldürülebileceği, buradan kurtuluşun olmadığı, ya öleceği ya biat edeceği, başka yolun olmadığı kendisine söylendi. O da ölüme razı olduğunu ve bunu asla kabul etmeyeceğini söyledi. Ve karşılıklı ok atışları oldu. Çadırı basmalar oldu. Geliyorlar, çadırı basıyorlar, ateşe veriyorlar, gidiyorlar. Karşıdan ok atıyorlar falan böyle. İleri geri savaş taktikleriyle korkutma, yıldırma, panikletme şeklinde devam etti ve nihayetinde dışarı çıktığı bir anda Hazreti Hüseyin'i üzerine çullanarak ok yağmuruna tuttular. Sonra da kılıç darbeleriyle öldürdüler. Yere serince de atlarıyla cesedinin üzerinde saatlerce atlarına cesedini çiğnettiler. Paramparça oldu ve toprağa karıştı gitti. Yanlarındakileri de birçoğunu öldürdüler. Sadece Hazreti Zeynep ve yanındaki birkaç kişi kaldı. Bir de Zeynel Abidin çadırda hasta yatıyordu. Onu o dışarı çıkamadı böyle savaşmak için. Baş ağrısından orada sere serpe yatıyordu. Toz duman içerisinde kayboldu. Onlar gittikten sonra o ayağa kalktı. Zeynep yanındaki birkaç kişiyle geldi. Her şey tarumar edilmiş. Bir sürü insanlar, yetmiş iki kişi yaklaşık seksen kişiden yetmiş ikiye yakın orada öldürdüler. Çoğu kadın, silahsız çocuk olduğu halde Hazreti Hüseyin de dahil olmak üzere. İşte bu İslam dünyasında büyük bir facia olarak tarihe geçti ve Yezid de panikledi, Emeviler de panikledi. İslam dünyasında sarsan olaylar başladı. Ve bu olaydan sonra Emevilere karşı ayaklanmalar hiç durmak, tükenmek bilmedi. Mesela Muhtar-ı Sakafi diye bir hareket ortaya çıktı. Onlar kendilerine Tevvabun hareketi derler. Tövbe edenler, pişman olanlar, Hazreti Hüseyin'i desteklemekten pişmanlık duyanlar anlamındadır. Hazreti Hüseyin'in intikamını almak için ortaya çıktılar ve bu Kerbela'da Hazreti Hüseyin'i öldüren, emir veren, oradaki orduya komuta eden, kılıcı kullanan, Hüseyin'in başını kesen, ok yağmuruna tutan herkesi sonraki on yıl içerisinde teker teker öldürdüler. Hiçbiri sağ kalmadı. Yezid de bir iki yıl içerisinde zaten sarayında öldü. Bu Emevileri sarsan bir katliam oldu ve doksan bir yıl boyunca Emevi iktidarı doksan bir yıl durdu. Ama son bir yılın sonuna kadar sürekli Hüseyin'in soyundan gelen ayaklanmalar oldu ve birçoğunu bastırdılar, kanla bastırdılar ama en sonunda Hicri yüz otuz iki yılında bütün muhalefetin birleşmesiyle ve Eba Müslim Horasani'nin Horasan'dan gelen ve karşı konulmaz askeri gücünün de desteğiyle Hicri yüz otuz ikide, yani Peygamberin Mekke'den Medine'ye hicret edişinin yüz otuz ikinci yılında ve Kerbela olayından da yaklaşık yetmiş yıl sonra, çünkü altmış yılında Kerbela olayı geçmişti. Bundan yetmiş yıl sonra da Hicri yüz otuz ikiye geliyoruz. Yaklaşık Kerbela olayından yetmiş yıl sonra Emeviler büyük bir ihtilalle, Abbasi devrimiyle yerlerinden edildiler ve hepsi sağa sola kaçtı. Sarayları ateşe verildi. Emevi ileri gelenlerin kemikleri mezarlarından çıkarılarak yakıldı. Külleri havaya savruldu. Çoğu İslam dünyasının uzaklarına kaçtı. Bütün bunlar Şam, Suriye'nin şu anki Şam adlı şehrinde meydana geldi. Dolayısıyla Kerbela olayı ana hatlarıyla budur. Kerbela olayının siyasi, sosyal sonuçları oldu. Kerbela olayından hemen sonra Harre vakası diye tarihe geçen olaylar meydana geldi. Yani Yezid orduları, içlerinde Hristiyan paralı askerler de vardı. Medine'de ayaklanma çıktı Hazreti Hüseyin'in bu olayı üzerine. O ayaklanmayı bastırmak için Medine'ye askerlerini sürdü Yezid. Medine'yi baştan aşağı kılıçtan geçirdi. Medine yüzde yetmişine topraklar olarak el koydu. Birazcık ses çıkaran, birazcık itiraz eden herkesi kılıçtan geçirdi. E, yaklaşık dokuz yüz tane sahabe kadınına tecavüz edildi. Onlardan doğan çocuklarla ilgili kitaplar yazıldı. Harre çocukları diye. Sonra bu da yetmiyormuş gibi Medine'den sonra gözlerini Mekke'ye dikti Yezid orduları ve bu sefer Mekke'ye saldırdılar ve şehrin e, dışından Mekke'ye mancınıklarla ateş topları attılar. Bu esnada Mekke'deki Kabe'nin örtüsü ateş aldı ve yandı. Bu şekilde Mekke'de üç gün yangın çıktı. Kargaşa oldu ve Medine yönetimini de kılıçtan geçirerek oralarda ele geçirdiler ve Kabe'yi de üç gün boyunca yaktılar. Buna da Harre Vakası diyoruz. Hicri altmış bir yılında Kerbela olayından hemen sonra gerçekleşen olaylardır. Bunlar İslam tarihi için çok büyük acılar çektiren, travmalar yaratan ve İslamiyet'i yeryüzünde adeta silen olaylar olmuştur. Bu cümleden olarak şu görüşü rahatlıkla ifade edebiliriz. İslamiyet Kerbela'da doğduğu topraklara Hicri altmış bir yılında gömülmüştür. Ondan sonra yeryüzünde bir İslamiyet'ten bahsetmek mümkün değildir. Krallıklar vardır. Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar. Bunlar İslamiyet'i tabii kullanmışlardır. Onların savunduğu İslamiyet, İslam'ın karikatürüdür. İşlerine gelen şekilde kullanmışlar. Halkları boyun eğdirmek, itaat ettirmek, afyonlamak için dini bir uyuşturucu olarak kullanmışlardır. Onların hiçbirisi gerçek İslam değildir. İslamiyet ana hatlarıyla, genel çerçevesiyle doğduğu topraklar olan Arabistan çöllerine, Suriye çöllerine, Kerbela yakınlarındaki Irak çöllerine, yani Orta Doğu'nun çöllerine Kerbela'da gömülmüştür. Yeryüzünde İslamiyet'i gerçekleştirmek için herhangi bir hedef, kişi, çevre kalmamıştır. Sadece Kur'an-ı Kerim'in sayfalarında ve sağa sola kaçan, dağlara sığınan, uzak yerlere giden samimi insanların yüreklerinde, şairlerin şiirlerinde, ozanların deyişlerinde günümüze kadar gelmiştir. Onun dışında sarayların etrafında oluşan İslamiyet'e İslam diyemeyiz. Onlar saltanat dinidir. Bu açıdan bakıldığında benim görüşüme göre İslam tarihini Arap İslamı, Türk İslamı, Fars İslamı diye ayırarak etnik yaklaşımlarla tanımlamak doğru değildir. Öyle Arap İslamı, Türk İslamı, Fars İslamı falan diye bir İslam yoktur. Tam tersi ikiye ayırarak İslam tarihini analiz edebilir. Bir saltanat İslamı vardır. Bir de halk İslamı vardır. Bu kadar. Saltanat İslam'ın içerisinde Türkler de vardır, Osmanlılar da vardır, Abbasiler de vardır, Selçuklular da vardır, Araplar da vardır, Farslar da vardır. Halk İslam'ın içinde de yine hakeza bir sürü etnik kökenden, mezhepten insanlar vardır. Saltanat İslam'ı sarayların çevresinde, saltanat çerçevesinde oluşan İslam'dır. Halk İslam'ında halkın kendi kendine evinde, işinde, gücünde yaşadığı İslam'dır. Asıl Kerbela'da gömülen İslam, halkın bağrında yer yer şairlerin şiirlerinde, sufilerin, dervişlerin irfanında, Kur'an-ı Kerim sayfalarında, orada burada küçük öbekler halinde günümüze kadar gelmişlerdir. İslam tarihini böyle analiz etmek durumundayız. Aksi halde çok yanlışlar yaparız ve isabet ettirmiş olmayız. Genel olarak Kerbela ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Olay bundan ibaret. Bizim baktığımız açıdan görebildiğimiz kadarıyla.
Hocam çok teşekkürler.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kürsü T V'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz.